Günaydın. Gerçi günaydın diyorum ama siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Biz bugün yola çıktık. Daha doğrusu Karabük'ten İzmit'e geldik. İzmit'ten de şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Buranın Kerpe plajı çok güzel. Ama böyle biraz geze geze gideceğiz. Dedim ki sizlere de göstereyim. Annem, babam, kardeşim, eşim, <laughs> bir de Ömer <laughs> hep birlikte gidiyoruz. Ama bu gezdiklerimizi göstermeden önce size bir olay göstereceğim. Bu dün yaşandı. Daha önceki gün hatta. Evden çıkarken unutmaması gereken, kendisini şartladığı bir şey unuttu. Dün de onu aradık. Size şimdi onu izleteceğim. Tekrardan selam. Ömer'i annemlere bıraktık. Böyle birkaç eksik almaya geldik. Şimdi size bir şey anlatacağım. Hazır mısın? <laughs> Anlatalım, birlikte anlatalım.
Hazır.
Kendine şapka aldı yeni. Tatilde takarım diye. Ve bavul hazırlarken sabahtan akşama kadar dediği tek şey şuydu. Şapkalarımı unutmamalıyım, şapkalarımı unutmamalıyım. Bilin bakalım kim şapkasını unuttu.
Ben.
Şapka unuttu. Hiç şapka yok yanında yani şu an. Ona yana döne şapka arıyoruz ve istediği gibi şapka da bulamıyoruz. Bakalım ne yapacağız bilmiyoruz. Bu arada İzmit'teki <laughs> Elsiva Outlet'teyiz. Şöyle belki ben de bir şeyler bulurum <laughs> bahaneyle. Biz şimdi buraya aslında benim için gelmiştik. Bugün benim doğum günüm. Kendime bir şeyler alayım dedim. Zaten şapkayı unuttuğunu buraya geldiğimizde anladı. Sonra zararlı çıkan kim? Bilin bakalım ben. Bir tane de almadı.
Nasıl?
<laughs> Bir tane şapka aldı arkadaşlar. Evde çünkü iki şapkasını unutmuş. Neyse güle güle giy kocacığım.
Teşekkürler.
Hep bir de babalar günü hediyesi diyor aldığım her şeyi. Babalar gününün üstünden bir ay geçti.
Evet.
Ondan sonra bana ne aldırırsa hepsi babalar günü hediyesiymiş.
Evet. Ayın 11'inde de, yani Ağustos'un 11'inde de doğum günüm. İki şapka da o zaman alır.
Başka?
<laughs> Başka bir şey yok.
Öyle arkadaşlar.
Şapkamı beğendiyseniz <laughs> yorumlara yazabilirsiniz.
<laughs> Bu arada Defacto'dan aldık. Defacto'nun bu seneki şapkaları gerçekten gayet güzelmiş. Evde unuttukları da.
Yalnız bir tane değil, bir tane de bu var.
<laughs>
İki tane.
Defacto'nun şapkaları gerçekten bu sezon güzelmiş ama.
Evet.
Yani bütün her yere baktık burada. Bu arada açık alandayım, yürüdüğüm için maskemi çıkardım. Her yere baktık. Polo'ya da baktık.
Evet.
Collins'e baktık. Levi's'e baktık. LC Waikiki'de zaten çok bir şey yok. Ama Defacto bu yıl efsane şapkalarda. Ondan öyle aldık. Daha birkaç model daha vardı. Tutmasam onlardan da.
Bana kalsa onları da alırdım da.
<laughs> Çok da üzmeyelim değil mi bizi?
Yani kızlar her zaman bize hediye alınacak diye bir şey yok. Biz de böyle alınca mutlu oluyorlar işte.
Aynen.
Babalar, <laughs> eşler.
Teşekkür ederim.
Öyleydi. Bunu da size paylaşalım dedik. Yarın çok güzel bir yere gideceğiz İzmit'te. Onu da böyle paylaştıkça görürsünüz. Gördünüz değil mi? Şapkaları alacağım, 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 unutmamam lazım, unutmamam lazım dedi. Zararlı ben çıktım. Gitti kendine şapka aldı. <laughs> Öyle. Şimdi gidiyoruz tekrardan. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Gerçi hafta sonu, aynen 2 gün bir tatil ailemle. Güzel olacak. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi Kandıra yolunda böyle çok güzel köylü pazarı var. <laughs> Bizimkiler burada. Buraya uğradık. Bir şeyler alacağız. Dediğim gibi çadır kampı yapacağız biz bugün. O yüzden kendi ihtiyaçlarımızı, yiyeceklerimizi alacağız. Burada her şey köylülerin kendi yaptığı ürünler. Çok çok güzel. <laughs> Şimdi şöyle.
Anne.
Annemi çekiyorum. O alışveriş yapıyor.
Haberi söyleyeyim mi içeride?
Ben bir şey ellemiyorum.
Cüzdanımı almadım.
Her şey organik.
Aynen. <laughs> Evet.
Kendi bahçelerinden.
Ömer. Ömer. Ömer dedesini görünce bizi unuttu. Biz birazcık rahatız. <laughs> Buraya geldiğimizden beri dinleniyoruz.
Aynen.
Mısır kokuyor.
Şöyle domates, salatalık. Biz ne zamandır mısır istiyorduk. Burada da bulmuşken şimdi akşam közde yaparız ya. Sen seç istersen.
Şu güzel. Mi?
Sen anlarsın.
Aynen.
Teyze bize 5 tane mısır verir misin? Ya da sen seç.
Ben seçeyim mi?
Birer tane.
Güzel.
Ömer. Ömer. Ömer sen ne yapıyorsun?
Ya yolda.
<laughs>
Var mı? Akşam köze at.
Antakya yaparım.
Mısırları aldık. Akşam mısırlar kimde?
Akşam bende mısırlar.
Tamam. <laughs> Şimdi artık arabaya doğru gidebiliriz.
Ömer'i
Şimdi burada bir de köy peyniri bulduk. Alalım dedik. Annem yine bir şeylere bakıyor.
13.
13 lira.
Nice.
Ne, sen ne diyorsun ya?
Nice. Güzel güzel.
Şunu atsana kucağına.
<laughs>
Nice. Very good.
Ne diyor oğlum bu dayı la? Verin. Bak bak onun peşine bak ya.
Dayı gidiyor mu oğlum? Cüce gidiyormuş. Koş.
Cico bizden değil.
O yabancı.
Kardeşimin adı Mücahit de. Biz Cico diyoruz.
O Rusya'da yetişti.
<laughs> Aynen Rusya'da yetişti.
Onu Rusya'daki teyzesi baktı.
Güzel bir alışverişten sonra şimdi artık kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Kahvaltı yapmadık. Erken çıktığımız için kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı yapacağız. Sonra da denize inşallah. Ömer! Ömer! <laughs> Ya nasıl salatalık yemek?
Meşgul.
Ömer salatalık yemeği çok seviyor.
Bana versene ben.
İstesene bir Mücahit ondan salatalık.
Versene ben. Al senin olsun.
Bana ver aşkım. Bana ver.
Anneannene ver.
Ver oğlum bana, ben yiyeyim.
Kimseye vermez.
Tamam ben hıyarını alma seni ye.
Kimseye asla vermiyor. Şimdi gidelim. Güzel bir gün olacak. Biz geldik. Şöyle çok fazla. Kimsenin özel alanını göstermeyelim de. Çok güzel. Şimdi bizim çadırlarımızı soracağız. Daha önce ayırtmıştık. Yaklaşık bir ay önceden biz buraya ayırttık. Çünkü gördüğünüz üzere çok kalabalık bir yer burası. Ben çok küçükken de buraya geliyorduk. Şimdi oğlumla buraya geldim. Çok çok güzel, çok değişik bir duygu ya. <laughs> Hatta şu salıncaklarda falan küçükken resimlerim var. İnşallah o resimleri bulursak oğlumla da çekilirim. Anne, eskisi gibi değil mi?
Evet. Resepsiyonu bulalım.
Ay köpüş de varmış burada. Ömer çok sevinecek. Şöyle çok güzel bir yer burası. Babamlar şimdi arabayı boşaltmaya gitti. <laughs> Biz de şöyle oturduk salıncaklara. Bir tane çadır hazırmış, diğeri de hazırlanıyor. Öyle. Burası güzelmiş. Şöyle size de tekrardan göstereyim.
Ömer bak, anneye bak hemen.
Ömer bak.
Ömer köpekleri çok seviyor.
Aynen. Top götürdü köpeğe. <laughs>
Köpek de ne güzel oynuyor.
Gel anneciğim.
At. At.
Yazlıkçı bebe misin sen?
Aşağıda bir. O karıncaları alıyor yerden.
Ömer ne yapıyorsun?
Anne. <laughs> Anneannelik.
Ömer karınca topluyor.
Karıncaları keşfediyor. Kalk bakalım. Kalk. Buna uzun pijama giydirelim. Yavaş, yavaş. Baba yavaş bak nasıl çıkıyorsun.
Gel Ömer gel.
Hadi otur mama yiyelim oğlum. Otur mamam yiyelim.
Şöyle kahvaltı hazırlayacağız şimdi.
Oturacak mı? Hadi otur.
Babamı BİM'e yolladık.
Tamam.
Babam BİM oldu.
Oo. Kaptı zeytin elinden. Yutma ver.
Ve şimdi hazırlandık.
Taşırım herhalde.
Adam yine fırça çekiyordu adamı.
Sahile gidiyoruz.
Elemanlarla.
Annem de burada. Kardeşim, <laughs> babam önde gidiyor. Biraz geçe kaldık ama sahilde yer buluruz diye umuyoruz. Ömer! O ses neydi ya?
Ömer yine taş bulmuş bir yerden.
Müce Bey taşıyor. Annem plaj çantası taşıyor. Ahmet Bey Ömer'i taşıyor. <laughs> Bütün yükü de babam taşıyor.
Ne tarafa gidiyorsun? Eve
Aa.
Sandalyeleri, şemsiye. Tam teferruatlı gidiyoruz. Şimdi geldik denize. Bir posta girdik, biz dayanamadık hemen sıcakta. Ömer de burada. Şimdi onu da göstereyim. Ömer ilk alışmadı ama sonrasında çok sevdi. <laughs> Uyuyacak hatta orada. Şöyle geldik. Şimdi akşam yemeği vakti. Babam ateş başında. Ömer anneanneyle. Ömer tam bir troll. <laughs> Akşam güneşi geliyor. Annemle birazdan markete gideceğiz. Öyle babam da hazırlıklara başladı. Sen ne yapıyorsun?
İyi, şöyle takılıyoruz öyle.
<laughs>
Takılıyoruz.
Nereden
Öyle. Markete gittik geldik. Birkaç bir şey aldık yemek için. Öyle geziyoruz. Geziyoruz diyorum ya. <laughs> Çadırların olduğu yere gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Su.
Su satıyor.
Buz gibi. Soğuk su.
Otel parasını çıkaracakmış.
<laughs> Su var, su var. Soğuk su. Su var abi.
Ay bir de ciddi ciddi diyor ki isteyen alırsa da 2 liraya satarım diyor.
Su var, soğuk su.
Ticaret kafası. Ay.
Buz gibi.
<laughs>
Buz gibi değil.
Soğuk su.
Sahile in yani. Cevap yok.
Hiç kimse almıyor, hiç kimse almıyor. Kimse susamamış.
İşler durmuş. İşler durmuş.
Sen sahilin bakayım nasıl bakıyorsun ona?
<laughs> Şimdi Kerpe'den Cebeci'ye geldik. Cebeci plajında çünkü çok güzel bir Luna Park var. Luna Park'a geldik. Ama Ömer uyudu. <laughs> Ömer bugün biraz bize izin verecek galiba.
Oğlan bu oğlan.
Anne baba saati yapacağız.
Aynen.
Gerçi annemler de var ama.
Bu arada ben yine maske unutmuşum. Geri döndüm maske almaya.
Bunu da ilk videoyu izleyenler bilir.
Aynen.
A101'de maskesiz dolaşıyor. Videoyu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir yere geldik.
Gerçekten güzelmiş. Şimdi hepsine ben bineceğim. Sen binecek misin?
Hayır.
Onun midesi bulanıyor ama benim bulanmaz. Ben hepsine bineceğim.
Çünkü midesi
<laughs> Ya midesi yok. Sen bana ne dedin?
<laughs> Çünkü onun midesi yok. Bulanmıyor.
Ne demek ya? İnsan hiç eşine böyle şeyler söyler mi? <laughs> Biz de böyle seviyoruz.
Öptüğüm belli olmuyor ama.
Biz de böyle seviyoruz. Çarpışan atada
Çarpmamaya çalışıyoruz.
çarpmama challenge. O kadar kalabalık ki. Yani pistte aslında arabayı sürecek yer yok. <laughs> Parkta gezdik, bitti. Şimdi birazcık Cebeci'nin çarşısını geziyoruz. Size de şimdi göstereceğim. <laughs> İlk ben bir selam vereyim dedim.
Burada virüs yok. Herkes maskesiz. Bir tek biz maskeli dolaşıyoruz herhalde. Hiç ki. Aa bak şaşırdım, iki kişi daha var şurada. Geçti. Çok nadir yani.
Gerçekten maske takma oranı düşmüş burada. Yani bilmiyorum. Biz şimdi burada Bursa, Balıkesir, İzmir, Muğla yapacağız. Bakalım güneye indikçe bu durum değişecek mi bilmiyorum. Aşı da çözüm değil <laughs> bence artık. Neyse çok fazla bu konuları konuşmayalım da.
Bence de.
Yani bakalım. Rabbim sonumuzu hayır etsin arkadaşlar.
Amin.
İkinci günün kahvaltısı bize bu sabah bayağı erken başladı. Ömer saat 6'da uyandı. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Farklı planlarım vardı ama olmadı. Maalesef şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra denize gideceğiz. Sabah size bahsetmiştim Ömer'in 6'da uyandığından. Saat 10'da uyudu. Şimdi zor uyandırıyoruz.
Günaydın.
Denize gideceğiz. Ama
Günaydın. Günaydın.
dın dın dın.
Aa. Hadi kalk yüzmeye gidiyoruz.
Ömer yüzecek misin?
Hadi kalk gıdı gıdı.
Hadi. Hadi. Hadi mayaların nerede?
Dın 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 dın.
Mayalarını giy.
Dın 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 dın.
Zor uyandırdık. <laughs>
Hadi kalk, günaydın.
Hadi gel Ömer. Ömer benim tişörtümü giyiyor.
Ömer.
Kahvaltıdan sonra kahveleri içtik. Şimdi annemle birazcık <laughs> salıncak keyfi yapıyoruz. Ömer de burada. Uyandı sonunda. Hava çok güzel.
Mücahit sallama.
<laughs> Mücahit yavaş.
Sallama. Mücahit sallama bak. Çocuk.
Ya hayır.
Mücahit. Ya sallama diyorum. Mücahit. Çocuk kucağımda.
Ay. Baba.
Aa, bir şey olmaz değil mi Mücahit?
Ay.
Tamam. Çocuğun nefesi kesildi.
Ahmet Beyler de burada <laughs> voleybol oynuyor.
Çocuk kucağımda.
Tanımışsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle kaldığımız yeri ben çok böyle net göstermemiştim. Şöyle göstereyim. <laughs> Salıncaktan da anca bu kadar oluyor. Tekrar bir çekerim çıkarken.
Şu köşe çok güzel yapmışlar.
Evet, o köşe çok güzel. Orada bir fotoğraf çekiliriz. Gayet güzel gidiyor.
Açamaz istersen. Gel.
Hadi gel gidiyoruz.
Gel gel, kapı çalacak. Açacaklar kapıyı.
Gel gel gel. Hadi gel Ömer.
Gel, mama falan yok mu? Gel böyle. Gel gel. Bunu al istersen.
Pardon. Alacağım. Ömer.
Nereye gittiniz?
Ömer sahilde bizden kaçıyor. Ömer. Nereye geldin? Ömer buraya. Hadi. Hadi gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel anneciğim. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi gel burada. Hadi gel. Bak valla bak. Kendi bir arkadaş buldu şurada köpek. Ama köpek Ömer'den korkuyor. Tekrardan merhaba. Arka koltuktan selam veriyorum. Çünkü Ömer benimle oturmak istedi. O yüzden ben arkaya geçtim. Bugün de son günümüzdü zaten. Yani bir gün kaldık. Onun dışında da işte bugün de biraz denize girdik, oynadık, eğlendik. Yemek falan yedik de oraları artık çekemedim. Birazcık telefonumun şarjı azdı. Şimdi köylü pazarına geldik. Dışarı çıktı annemler de ben çıkmadım. <laughs> Çok yorgunum. Ama size de bir selam vermek istedim. Şöyle gözlüğümü çıkarayım. Şöyle sıfır makyaj. En doğal halim. Şu gözlük izleri de zaten <laughs> Olmazsa olmaz. Sıfır yanıkla dönüyorum çok şükür. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Hatta zaten gelecek. Takipte de kalabilirsiniz. Abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Biz şimdi artık rota belli. Daha önce de söylemiştim. Bursa'ya geçeceğiz. Allah izin verirse yarın. Bursa'da da çok güzel planlarımız var. Bursa vlogu da gelecek. Ondan sonra Balıkesir, ondan sonra İzmir inşallah. En sonunda Muğla. Öyle. İnşallah siz de severek izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum.